Merhaba arkadaşlar. Şimdi sizinle YouTube'da nasıl video çekilir onu anlatacağım. Öncelikle hemen şurada yuvarlağa basıyoruz. Benim hesabım burada. Pofuduk yeliziniz. Sonra kanalımıza basıyoruz. Kanalımıza bastıktan sonra şu an benim attığım bir tane video var. Sonra videolar bölümüne gittik. Videolar bölümüne gittik. Şu an bir tane video var. Bir tane video daha mı çekmek istiyorsunuz? Hemen şuradaki, bakın hemen şurada benim ismim var. Videoların üstünde Pofuduk Yeliziniz diye ismim var. Onun yanında bir tane kamera kutusu var. Oraya basıyorsunuz. Böyle bastığınızda kayıt var, bir de canlı yayın var. Oradan girip video çekebiliyorsunuz. İsterseniz canlı yayın yapıyorsunuz. İsterseniz de video çekip atabiliyorsunuz. Zaten videonuzu beğenmediğinizde orada videonuzu izleyip yeniden deneye basıp tekrar çekebiliyorsunuz. Bu kadar. Kanalıma abone olmayı ve beğenmeyi, yorum yapmayı unutmayın.